Kısa sürede sektörünün liderlerinden birisi olan Sarı Gümrük Müşavirliği dürüst, dinamik, çalışkan ve genç kadrosu ile alışılagelmiş düzenlerin yerine yenilikçi yaklaşımlarla daha hızlı, daha şeffaf ve daha kaliteli bir hizmet sunmaya devam ediyor. Sizi de gümrük müşavirliği ve danışmanlık konusunda bizlerden destek alarak farkı yaşamaya davet ediyoruz.
Sarı Gümrük Müşavirliği'nin sunduğu basın tribünü başlıyor.
Basın tribünden hepinize merhaba. Sponsorumuz Sarı Gümrük Müşavirliği'nin katkılarıyla sunduğumuz, hazırladığımız basın tribününde sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Yaklaşık bir haftadır sizlerle birlikte olamıyoruz. Öncelikle onun için özür diliyorum çünkü yoğun bir koşuşturma içerisindeyiz. Gündemi yakından takip etmeye çalışıyoruz. Bir yandan bazı çalışmaların içindeyiz. Bu çalışmaların nasıl yürütüldüğünü kendi gözlerimizle görme imkanımız oluyor. Bazı tecrübeler ediniyoruz. Bir yandan yaşanan bazı skandallar var. Bu skandallara tanıklık ediyoruz. Ne yazık ki Fenerbahçe'nin nasıl kötü yönetildiğini, aslında bırakın nasıl kötü yönetildiğini, nasıl yönetilemediğini kendi gözlerimizle görüyor ve tanık oluyoruz. Fenerbahçe camiası baştan aşağı yönetilemez bir konumun, bir durumun içerisine girmiş ve biz bunları kendi gözlerimizle görme imkanına sahip olduk. Sevgili arkadaşlar, bir camia nasıl sindirilir, bir camia nasıl tepkisizleştirilir, bir camia nasıl bu kadar hani ruhsuzlaştırılır diyeceğim de bu da tam karşılığı da değil aslında. Bunu da kullanmak da istemiyorum. Ama ne yazık ki tepkisizleşiyoruz ve bu tepkisizliğin karşılığı Fenerbahçe'ye çok ciddi anlamda zarar veriyor. Bu Fenerbahçe'de bizim alışık olduğumuz bir durum değil. Ne yazık ki, ne yazık ki, ne yazık ki. Fenerbahçe'de her geçen gün yeni bir skandala kalkıyoruz. Fenerbahçe'de her geçen gün yeni bir olaya tanıklık ediyoruz. Ve bu olaylar silsilesi sadece yönetimin içerisinde yaşanan olaylar. Fenerbahçe ile birebir ilişki içinde olan derneklerle değil ne yazık ki. Üçüncü taraflarda var. Bunlardan bir tanesi Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu. Dilerseniz programımıza Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun o skandalı ile ilgili başlayalım ama bu skandalı anlatmaya gerek yok. Hepiniz zaten gördünüz. Yani orada konuşulanlar, yazılanlar, çizilenler, bunların hiçbirinden bahsetmeyeceğim. Sadece ve sadece burada tek bir soru soracağım ben. Bu konuyla ilgili Sayın Ali Koç 25 Nisan'da sizin önünüze bilgi geldiği zaman siz bunu neden, pardon 15 Nisan'da, ya 15 Nisan ya 25 Nisan, tarihi şimdi karıştırmayayım, yanlış da olmasın. Sizin önünüze bu bilgi geldiğinde siz bu bilgiyi neden kullanmadınız? Bu bilgiyi neden medyayla paylaşmadınız? Camiayla paylaşmadınız? Futbol paydaşlarıyla bunu dile getirmediniz? Ve sezonun bitimine yakın bir tarihte bu yazışmaların, bu konuşmaların ortaya çıkması ile verilecek tepkinin ne boyutta olacağını hiç düşünmediniz mi? Neyin önüne geçmeye çalıştınız ya da neyi düşünerek bunu paylaşmadınız? Fenerbahçe camiası bu soruları çok merak ediyor. Ben de işin bu tarafından olaya bakmak istiyorum. Yapı, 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 yapıyla mücadele dediniz. Yapıyla mücadele şekliniz susarak, onları izleyerek, bildiğiniz, önünüze gelen bu belgeleri, bilgileri kullanmayarak mı? Size bu soruyu sormak bir Fenerbahçeli olarak ya da bir gazeteci olarak benim en doğal hakkım değil mi? Sizin önünüze böyle bir belge gelecek, bilgi gelecek ve siz bunu kullanmayacaksınız. Ama bir yandan da yapıyla mücadele içindesiniz, öyle mi? Artık bu yapı yalanından vaz mı geçsek diyorum ben. Yani bu yapı yalanı, yapı yalan değil. Yapıyla mücadele yalanı diyelim biz ona. Bu yapıyla mücadele yalanından bence artık bir çıkalım. Çünkü siz yapıyla mücadele etmiyorsunuz, yapıya hizmet ediyorsunuz Sayın Ali Bey. Yani bu yaptığınız şey yapıya hizmet etmekten başka hiçbir şey değil. Siz bu belgeler, bilgiler, yazışmalar önünüze konduğu an itibariyle Fenerbahçe Başkanı olarak masaya yumruğunuzu vurup Türkiye'de ses getirmeliydiniz. Bütün camiayı arkanıza toplamalıydınız. İşte siz bu yüzden Fenerbahçe'de başkanlık koltuğunda oturmayı hak etmiyorsunuz. Sadece bu yüzden mesela. Bakın, sırf bu bile sizin o makamda oturmamanız gerektiğinin bir göstergesi. Ama siz bunları yapmak yerine Sayın Aziz Yıldırım'ın yüzüne gülüp arkasından kuyu kazmayı tercih ediyorsunuz. Bu sizin için daha büyük bir yapıyla mücadele. Sizin yapınız, yani yapı olarak tabir ettiğiniz nokta ile bizim yapı olarak tabir ettiğimiz nokta arasında bir fark var. Hani siz demiştiniz ya, siz benim düşüncelerimi, fikirlerimi anlayamamışsınız diye. Vallahi siz de Fenerbahçe camiasının hangi yapıyla mücadele ettiğini anlayamamışsınız. Siz geçmişten kalan bazı iç hesaplaşmalarınızı, Aziz Bey'e olan kızgınlıklarınızı, Aziz Bey'e karşı olan kıskançlıklarınızı bastıramamışsınız. Bunun önüne geçememişsiniz Ali Bey. Çok üzgünüm. Bunu artık o kadar bariz bir şekilde belli ediyorsunuz ki. Ben bu anlamda sizin bugünden itibaren çok da fazla geç kalmadan psikolojik destek almanız gerektiğini düşünüyorum. Çok özür dilerim. Bunda ayıp yok. Hakaret yok. Bu kadar baskı bir insanın... Ya tabii ki ben de şimdi düşünüyorum. 20 yıl bu kulüpte başkanlık yapmış, onun öncesinde 10 yıl çeşitli noktalarda yöneticilik yapmış bir insanın bu kulübe verdiği, kattığı değerleri tekrar etmek, onun gibi başarılı olabilmek gerçekten zor. Ve ne yazık ki siz Aziz Yıldırım'dan sonra gelen ilk başkan olarak o başarıların altında ezildiniz. Bunun vermiş olduğu psikolojik baskı sizi gerçekten bayağı yıpratıyor. Ama yıpratırken size hatalar yaptırıyor. Yönetim kurulunu seçerken hatalar yaptırıyor. Futbolcu transferlerinde hatalar yaptırıyor. Kulüp içinde aldığınız kararlarda hatalar yaptırıyor. Kulübü yakından ilgilendiren bazı hukuki süreçlerle ilgili verdiğiniz kararlarda hatalar yaptırıyor. Siz muhalefete olan düşmanlığınızı öyle çok gösteriyorsunuz ki keşke muhalefete olan bu savaşınızı yapıya karşı da gösterebilseydiniz. Siz en ufak muhalefet biriminden, derneklerden başlayarak açtığınız bu savaşı nerelere kadar getirdiniz? Şimdi ben burada sevgili arkadaşlar hiç lafı başka yöne doğru çekmeden sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ben ayrıca gazetecilik mesleğimin yanı sıra bir Fenerbahçeli olarak Antalya Fenerbahçeliler Derneği'nin bir parçasıyım. 1996 yılında kurulmuş ve kurulduğu günden bu yana Fenerbahçe için çok ciddi anlamda mücadeleler vermiş. İyi gününde kötü gününde sürekli Fenerbahçe'sinin yanında olmuş. Fenerbahçe'nin iyiliğinin dışında, Fenerbahçe'nin başarısı dışında en ufak bir beklentisi ve çıkar hedefi olmayan bir derneği 2018 yılında Sayın Aziz Yıldırım ödüllendirmiş ve kendisine bir Fenerbahçe camiası için alınmış 107 dönümlük arazinin içerisinde bir dernek binası tahsis etmiş. Hemen 2 ay sonra akabinde Ali Koç seçimi kazanmış olağan genel kurulda ilk yaptığı şey Antalya Derneği'nin elinden bir önceki başkanın 2 ay önce verdiği yeri kapatmak ve o derneğin elinden almak olmuş. Bildiğiniz savaş açmış. Daha dakika bir gol bir. Arkasından iftiralar yağdırmış yöneticilerine, başkanına. 7 yıldır ispat edemedikleri bazı iftiralar. 7 yıldır disiplin kuruluna sevk edemedikleri bir takım iftiralar, yalanlar. Biz defalarca bu iftiraların, bu yalanların karşılığının belgelenmesini talep etmemize rağmen ne bu belgeler geldi, ne bu yalanlar, bizim yalan olarak söylediğimiz şeyler ispat edildi.
O yetmemiş, düzgün bir muhalefet sergileyerek yine sadece ve sadece Fenerbahçe'nin başarıları için, Fenerbahçe'nin geleceği için, Fenerbahçe'nin doğru yönetilmediğini göstermek adına yaptığımız paylaşımların bulunduğu sosyal medya hesapları derneğimize ait tedbir kararıyla durdurulmuş. Yetmemiş, Antalya Fenerbahçeliler Derneği adına tedbir kararı aldırtılmak istenmiş. Mahkemelik hale gelinmiş. Sadece burası mı? Sadece bu dernekten mi bahsediyoruz? Antalya Fenerbahçeliler Derneği gibi zamanında Aziz Bey'e, Aziz Yıldırım'a destek veren pek çok derneğe bu mobbing uygulanıyor. Şimdi bu mobbing mevcut derneklere uygulanıyor. Önce kombinelerle alakalı çalışma başlattınız. Kombineleri açıkladınız. Bütün derneklerin, bütün grupların kombinelerini iptal ettiniz. Şimdi diyorsunuz ki bu hakka tekrar erişebilmek için topladığınız o imzaları geri çekeceksiniz. Bize destek açıklaması yapacaksınız. Akabinde de biz size kombine haklarınızı geri vereceğiz. Bunun demokrasiyle bağdaşır bir tarafı var mı Sayın Ali Koç? Zamanında siz Aziz Bey'i tek adam olmakla suçlarken kendi yanınızdaki adamlarla ilişki durumu karışık modundan şiddetli geçimsizliğe kadar çıkan bir gerilim içindesiniz. Pek çok eski yönetici arkadaşlarınız bunu zaten dile getiriyorlar. Kararları tek başınıza kendiniz alıp kararları tek başınıza uyguluyorsanız oraya o yönetici arkadaşları çağırmanızın hiçbir anlamı yok. Yani sadece birilerine iş yaptırtabilmek adına böyle bir çaba içindeyseniz maaşlı yönetici tutun, o maaşları da lütfen kendiniz cebinizden ödeyin. O insanları da zor durumda bırakmayın. Bakın Esin Hanım ne diyor, Esin Güral? Esin Hanım diyor ki ben diyor bu kadar gerilimli, bu kadar kasvetli, bu kadar şaibeli bir ortamda bulunmak istemiyorum diyor. Haklı kadıncağız, neresin? Hayatı boyunca izlese bütün bu kadar kaosun, gerilimin, entrikanın döndüğü bir yönetimin içinde bulunamaz herhalde. Dizilerde bu kadar yoktur yani. O izlediği dizilerde bu kadar yoktur kaos, entrika.
Öyle mi Sayın Erol Bilecik? Yani nasıl bir skandala imza attınız arka arkaya, bu nasıl bir hani Fenerbahçe düşmanlığı? Ya size çok kızamıyorum bir Galatasaraylı olduğunuz için. Hani ben de bir Fenerbahçeli olarak Galatasaray yönetiminin içerisinde yer alsam acaba bunları yapabilir miyim diye düşünüyorum. Yapsam ne olur diye düşünüyorum. Muhakkak Galatasaray camiası karışır da. Ben yapabilir miyim? Girsem bu kadar başarılı olabilir miyim? Bilemedim. Bilemedim yani. Hani hiç mi vicdanınız sızlamadı? Biz hani Fenerbahçeliler olarak Galatasaray forması giymeyiz ama siz Galatasaraylılar Fenerbahçe forması giymeyi çok seviyorsunuz. Onu da biliyoruz. Başarılı olabilmek adına neler yapabileceğinizi de bir kez daha gördük. Nelerin arkasına saklanabileceğinizi gördük. Utanmadan Aziz Yıldırım'a sarf ettiğiniz o mesnetsiz ithamlarınızın bulunduğu mail, mesajlar ortaya çıkınca ben sizden insani bir karşılık olarak çıkıp hem istifa etmenizi hem de Aziz Yıldırım'dan özür dilemenizi beklerken siz <laughs> başka şeyler yaptınız ya. Siz hukuki olarak alacağınız tedbirlerden bahsedip insanları hukukla korkutmaya çalıştınız. İş işten geçti, kusura bakmayın. Siz önce kulüp içindeki güvenliği sağlamalıydınız. Mail güvenliğini sağlamalıydınız. Bilişim güvenliğini sağlamalıydınız. Yani siz Fenerbahçe'nin hiçbir güvenlik problemini düşünmüyorsunuz ki maillerin güvenlik problemini düşünesiniz. Artık Fenerbahçe camiasının burasına kadar geldi. Geldi. Ya ve programa başlarken de söylediğim gibi bir yönetilemezlik sendromu yaşıyor Fenerbahçe. Yönetilemiyor. Fenerbahçe yönetilemiyor. Transferde yönetilemiyor. Yani hiçbir konuda yönetilemiyor. Tek tek saymaya ne gerek var? Bugün Fenerbahçe camiasını bu kadar kaosun içerisine sürükleyen, Fenerbahçe camiasını bu kadar birbirine zıt kutuplar hale getirecek şekilde ikiye üçe bölen bir yönetim anlayışı herhalde bir camianın içerisine sızan düşmanlar tarafından olur yani. Bunun başka bir şeyi yok. Düşmansınız. Fenerbahçe'nin düşmanı haline geldiniz.
Ve ben son birkaç ayda özellikle arttırdığınız o ihraçlarla alakalı listenin içerisine girebilmeniz için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bunu da size söyleyeyim Erol Bey. Çünkü siz Fenerbahçe disiplin talimatları içerisinde yer alan ihraç nedeni sayılan şeylerin hepsini gerçekleştirdiniz bu kulübün içerisinde son birkaç ayda. Erol Bilecik olarak. Ve Sayın Ali Koç da bunlara göz yuman isim olarak da bence yine cezalandırılması gereken insanlardan biri ki artık bu saatten sonra ne zaman yaparsa o kongreyi cezalandırılacağından da ben eminim. Yani Fenerbahçe bu kadar kötü yönetilirken, 7 yılda bu kadar acı çektirilirken Fenerbahçe camiasının da bu yaşanan olaylara bu kadar tepkisiz kalacağına ihtimal vermiyorum. Eğer öyleyse gerçekten de bütün 30 milyon Fenerbahçe taraftarı gelsin Kadıköy'de Saraçoğlu'nun kepenklerini indirsin, kapatalım dükkanı, çekelim gidelim hep birlikte. Bu kulüp sizin hiç tahmin edemeyeceğiniz kadar zorluklarla kuruldu. Hangi ortamda kurulduğunu açın bir Fenerbahçe tarihinden okuyun. Sizin gibi insanlara pabuç bırakmaz bu camia. Bu camia sizin gibi insanlara pabuç bırakmaz. İftiralar attığınız, dünya kadar yalan içerisinde bulunduğunuz insanların bu camiaya ne kadar büyük emekler verdiğini herkes çok çok iyi biliyor. Zorunuza gidiyor bu gerçekler söylendiği zaman. Ha, az önce de söyledim. Gerçekten çok büyük psikolojik baskıdır. Benden önceki başkanın o kadar büyük başarılara imza attıktan sonra o başarıların sürdürülebilir olması. Ama onu bir başkan değil, bir lider gerçekleştirebilir. O lider de siz değilsiniz Sayın Ali Bey. Değilsiniz. Siz Fenerbahçe'de liderlik vasıflarıyla Fenerbahçe'yi yönetebilecek kapasitede bir insan olmadığınızı 7 yılda gösterdiniz. Fenerbahçe'nin haklarını savunamadığınız dediğimiz noktalardan bir tanesine bir kez daha şahit olduk PFDK konusunda. Arkadaşlar, imza süreciyle alakalı bir iki bir şey söyleyelim. İmzalar devam ediyor. Önümüzdeki pazartesi salı günü toplu olarak bu imzalar Fenerbahçe Kulübü'nün Yüksek Divan Kurulu'na teslim edilecek. Bu imzalar teslim edildikten sonra da Sayın Ali Koç'un bugüne kadar alması gereken ama bir türlü almadığı, sadece sözlü bir şekilde söylemesine rağmen karar defterine işlemediği kongre tarihi Bir şekilde netleşecek. Netleşmezse zaten bundan sonraki süreç artık hukuki mücadeleyle devam edecek. Gözüken bu. Ve ne yazık ki Fenerbahçe'yi böyle bir ortamın içine sokan insanların bu kadar rahat, bu kadar gevşek bir şekilde dolaşıyor olmasını da üzülerek izliyoruz hep beraber. Sezonun başlamasına çok kısa bir süre kalmış. Ortada doğru düzgün bir transfer faaliyeti yok. Yöneticisi ayrı konuşuyor, başkanı ayrı konuşuyor, teknik direktörü ayrı konuşuyor. Nasıl bir çalışma yürütülüyor? Ortada bir şey yok. Ama algılarla yönetilen bir Fenerbahçe olduğu ortada son derece açık. Fenerbahçe taraftarlarının artık bu algılara gelmeyeceğini ve bundan sonraki süreçte de artık kendilerini fişleme noktasına kadar getirip, onların tabiriyle söylüyorum, buralara imza atan insanların haklarını teslim edip onlara destek vereceğine inanıyorum. Binlerce insan Fenerbahçe'sinin geleceğini kurtarabilmek için gidip imza noktalarında imza verdi. Yeterli tam sayıyı açıklarken bile utanmadınız. Utanmadınız. Ne yazık ki. Sadece o da değil. İşte Hufeder'de yaşananları da görüyoruz, duyuyoruz. Hukukçu Fenerbahçeliler Derneği'nin de 28'inde yapılacak, 28 Haziran'da yapılacak olan olağanüstü genel seçimde muhalefetten yönetime aday olan kesme yapılan bu baskılar ve onların önünü kesmek için yapılan girişimler gerçekten kulağımıza geldikçe şaşkınlıklar içinde izliyoruz. Çok iyi bir karar almışlar. Valiliğe başvuruda bulunmuşlar ve hükümet komiseri istiyorlar. Ben aynı şeyi Fenerbahçe Kongresi'nde de İstanbul Valiliğinden muhalefetin özellikle talep etmesini istiyorum. Hükümet komiseri gelsin o kongreye. Gelsin, çünkü bu süreç gerçekten sürdürülebilir bir süreç olmaktan çıktı. Camiaya ciddi anlamda zarar veriyor. Bundan sonraki süreçte Fenerbahçe camiası 4-5 parçaya bölünmesin. Bölünmemeli. Biz birlik beraberlik ortamı düşünürken, bunun sağlanması gerektiğini düşünürken en büyük amaçları bu olan insanlar arka tarafta kıs kıs gülüp önden bizim yüzümüze bakıp birlik beraberlikten bahsediyorlar. Ne kadar birlik beraberlik duygularıyla yaşadıkları ortada işte Sayın Aziz Yıldırım'a ve yönetici arkadaşlarına besledikleri duygularla. Kameralar önünde Sayın Başkanım, değerli başkanım, efsane başkanım deyip Arkanızı döndüğünüzde bu insanlar hakkında bunları konuşuyorsanız sizin ne kadar samimi olduğunuzu hep beraber görmüş oluyoruz. Sevgili arkadaşlar, önemli röportajlarımız var dedik. Bu röportajları gerçekleştireceğiz birkaç gün içerisinde. Bu yoğun tempo içerisinde başkan adaylarının ne kadar yoğun olduklarını çok iyi biliyoruz. O yüzden onların da programlarına göre uygun bir tarih oluşturmaya çalışıyoruz. Sevgili Erkan'la beraber Çapraz Sorgu programında değerli Fenerbahçe başkan adaylarıyla bir röportaj yapacağız ve sizlerin de sormamızı istediğiniz soruları kendilerine ileteceğiz. Şimdilik bu kadar diyelim. Tekrar rica edeyim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Programa desteğinizi yorumlarınızla ve beğenilerinizle göstermenizi rica ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. FB Plus'ta kalın.
Sarı Gümrük Müşavirliği'nin sunduğu basın tribünü sona erdi.